Son zamanlarda çok fazlaca insanın şikayet ettiği bir konudan bahsedeceğim. Mutfağa su almaya diye kalkıyorsun ama kendini bambaşka bir odada bambaşka bir şey yaparken buluyorsun. Bu kısa süreli belleği çok aktif kullanmaya başladığımızdan kaynaklanabiliyor. Reels'lar gibi, TikTok videoları gibi veya shortlar gibi sadece beş on saniyelik, on beş saniyelik bilgi akışlarına maruz kalıp bir sonraki videoya geçtiğimizde bunları siliyoruz. Çünkü bizim için çok da gerekli bilgiler değiller ve kısa süreli eğlence bunlar bizim için. Şimdi bu kadar fazla kısa süreli belleği kullandığımızda gün içerisinde de aslında burada daha fazla pratik yapmış oluyoruz. Ondan kaynaklı da mutfağa diye kalktığınızda kendinizi bambaşka yerde bambaşka bir şey yaparken bulabiliyoruz. Ha bununla ilgili tabii dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanısı ve benzeri gibi şeyleriniz yoksa bunu söylüyorum. O apayrı bir konu. Bunun için ne yapabiliriz? Uzun süreli belleği birazcık daha kullanmamız gerekebilir. Bu bizim için işe yarar olabilir. Ne yapacaksın? Bu videoyu kapatacaksın. Bu telefonu kapatacaksın ve gidip biraz kitap okuyacaksın. Okuduğun kitabı arkadaşlarına ve çevrendekileriyle bahsedeceksin. Çünkü uzun süreli belleğe, bilgi akışını tekrar geri çağırmak, geri göndermek gibi bazı aktiviteler yapmak buna iyi gelebilir. Bulmaca çözebilirsin. Biraz bu kısa süreli bilgi akışlarından uzak kalmak ve biraz hatırlamaya yönelik ya da bilgi aktarımına yönelik egzersizleri uygulaman işine yarayabilir.